Pop a perky just to start it. Pop two cups of perky just to warm up. Pop a perky just to start it. Pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start it.
Animesitesi.com'dan merhabalar. Anime nedir ve anime ne demek gibi sorular bilmeyenler tarafından epey merak edilen sorulardır. Fakat cevapları son derece kısa ve basittir. İngilizce animation kelimesinin bir nevi kısaltılmış hali diyebiliriz anime için. Büyük çoğunlukla mangalardan sinemaya veya televizyona uyarlanırlar. Anime filmler, 12 bölümlük animeler, hatta 1000 bölümlük animeler de bulunmaktadır. Animelerdeki en belirgin özellik şüphesiz tüm yaş gruplarına hitap ediyor olmasıdır. Bunun yanı sıra anime çizimlerinde göze çarpan bir özellik ise karakterlerdeki gözlerin büyük olması ve karakterlerin bacaklarının uzun olmasıdır. Öncelikle anime ve çizgi dizi veya çizgi film arasındaki farka bir göz atalım. Çizgi film veya çizgi diziler büyük çoğunlukla çocuklara veya gençlere hitap edecek şekilde hazırlanırlar. Animeler ise her yaşa hitap eder. Öyle ki çocukların izleyemeyeceği animeler de vardır. Hem yetişkinlerin hem çocukların keyifle izleyeceği animeler de vardır. Bu yönüyle sinema ve televizyon tarihinde çok büyük bir öneme sahiptir de diyebiliriz. Ayrıca animelerin hazırlanma şekilleri de çok farklıdır. Yoğun bir emek vardır ve takdir edersiniz ki bu emeği kötü bir senaryo için harcamak hiç de akıl kârı değildir. Peki nasıl yapılır bu animeler? Animelerin yapımında 2D animasyon tekniği kullanılır. Bu teknik ile sahneler tek tek ve ayrı ayrı çizilir. Saniyeye 25 sahne sığacak şekilde dizayn ederek birleştirilir. Bu yönleriyle diğer çizgi dizi veya çizgi filmlerden, özellikle batı tarzı olanlardan ayrılırlar. Netice itibariyle animeler bizlere çok şey katar. Ülkemiz açısından bakacak olursak hayatımızı olumlu yönde etkileyecek, hayatımızda güzel izler bırakacak kaç tane dizimiz var diye soralım. Veya soruyu değiştirip böyle dizilerimiz var mı diye soralım. Muhtemelen cevap bulamayacağız. Fakat animelerde bunların bile daha fazlası var. Her ne açıdan bakarsak bakalım, edebi değeri ve niteliği yüksek olan mangaların ekrana uyarlanarak anime şeklini almış olması bizim ekrana bu denli heyecanla bakmamıza vesile oluyor. Anime sitesi de bunu yaygınlaştırmak, güzelce anlatmak ve hep birlikte üzerine konuşmak için var. İyi seyirler.